Olsun. Şimdi Allah Teala İsra suresinin on beşinci ayet-i kerimesinde ve mâ künnâ muazzibîne hattâ neb'ase resûlen diyor. Biz bir Resul göndermedikçe hiçbir kavme onlara azap etmeyiz diyor. Şimdi peki bu kardeşlerimiz yarın vefat edecekler, kıyamet kopacak. Kıyametten sonra ne diyecekler? Bize bir Resul gelmedi. Gelmedi. Ya Rabbi senin sözün var. Resul göndermedikçe azap etmeyiz diyor. Bize bir Resul gelmedi. Sen sözünde durursun deyip kurtulmazlar mı bunlar? Bakın Allah Teala ezelden ebedi bilendir. Her şeyi her akıldan üstündür. Peygamber Efendimiz bin dört yüz yıl evvel gelmiş ve Peygamber Efendimiz gelmiş, miş, mişlen oluyor. Halbuki Allah Teala Resullerini bizzat her dönemde açıklamıştır. Bakın, Resulün mutlaka insanlara hayattayken kendi yaşadıkları dönemde kendileriyle muhatap olacak şekilde göndermiştir.
Seyircilerimiz yanlış anlamasın. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Resul'dü. Resul-i Kibriya'ydı.
Ama o kendi döneminde, döneminde ve insanlara risalet görevini, nübüvvet görevini o zaman gerçekleştirmiştir.
Ama kendi döneminde. Evet, yani nübüvvet görevi de kıyamete kadar devam edecektir.
Şimdi e, burada olay, mesela Allah Teala Araf suresinin otuz beşinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Biliyorsunuz biz neyiz? Adem oğluyuz. Adem'in ilk oğulları Habil de Kabil de Adem'in oğlu.
Evet.
Peygamberler döneminde yaşayan insanlar da Adem oğlu. Biz de Adem oğluyuz. Bakın Allah Teala'nın hitabına dikkat edin. Ya beni Adem'e diyor. Ey Adem oğulları. İmma ye'tiyennekum resulan minkum. Size sizin içinizden, kendinizden Resuller geldiği zaman ve yekussûne aleykum ayati, benim ayetlerimi kıssa ettiği zaman, anlattığı zaman. Bakın bir defa bütün insanlara sesleniyor. Her dönemde Ademoğlu var, her dönemde sizin içinizden diyor. Ve kıssa edecek. O Resul mutlaka size kıssa edecek, anlatacak.
bin dört yüz sene Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin söylediği sözler, hareketler, rivayetten rivayete, rivayetten rivayete geldiği gibi ulaşmayacak diyor Allah-u Teala. Bizzat Resul size kıssa edecek diyor, anlatacak. Ve yekusune aleykum ayati. Benim ayetlerimi size kıssa ettiğinde. Femenitteka. Artık o ayetler kıssa edildiğinde o kimse takva sahibi olursa, içinizden diyor kim takva sahibi olursa, ve esleha ve ıslah olursa, yani nefsi ıslah olursa, felâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn, işte onlara korku ve masumiyet yoktur. Şimdi burada Resul'ün mutlaka bize bizim yaşadığımız dönemde aramızda olması lazım. Sonra bir Resul de yetmiyor. Bakın şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in döneminde Peygamber Efendimiz hem Nebidir hem Resul'dür ve peygamberdir. Nübüvvet peygamberliğin işaretidir. Risalet, Resullük ise tebliğin işaretidir. Nebi, her nebi mutlaka Resul'dür aynı zamanda.
Evet.
Yani nübüvvet beraberinde Resullüğü de ihtiva eder. Ama Risalet beraberinde nübüvveti ihtiva etmez. Şimdi bakın, Peygamber Efendimiz döneminde de Peygamber Efendimiz'den başka birçok Resul vardı.
Evet.
Her, de, her kavim içinde. Şimdi Allah-u Teala İbrahim Suresinin dördüncü ayet-i kerimesinde ne buyuruyor? Andolsun ki diyor biz her kavme, her kavimde kendi işlerinden, kendi dilleriyle onlara Allah'ın ayetlerini tilavet eden, açıklayan, beyan eden Resuller bahsederiz diyor.
Ve bu Resuller o nübüvvet makamının, yani peygamberin getirdiği ayetlerin açıklamasını insanlara sunuyorlardı.
He?
Yoksa herkes kendi başına ayrı bir ayet, ayrı bir şey sunmuyorlar.
Hayır, hayır. Hayır.
Yani nübüvvet makamı sabit. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Peygamberimizin getirdiği Kur'an-ı Kerim'i, şeriatı insanlara tebliğ ediyorlar o Resuller.
Tabii zaten bakın. Şimdi bir defa şeriat kitabı, şeriat deyince yanlış anlaşılmasın. Allah'ın kuralları, yani Kur'an-ı Kerim'in Fatiha'nın Besmelesinden Nas suresinin ve Nas'a kadar olan bütün bölümü Allah'ın şeriatıdır.
Evet.
Allah'ın kanunudur. Şimdi bu Allah'ın kanununu, bu kitapları nebilere gönderir Allah-u Teala. Bu sizin bahsettiğiniz zat burada doğru hareket etmiş, doğru söylemiş.
Evet.
Yani kitapların ona geldiğine dair. Akaide göre Resullere gelir diyor. Şimdi nübüvvet sahibi olan nebilere kitaplar gelir. Ama o nebinin yaşadığı dönemde, ama o nebiden sonraki dönemlerde bütün Resuller o nebiye indirilen kitabı insanlara beyan etmek üzere görevlidir. Ve Peygamber Efendimiz Arap, Arap'tı, Arapçayı biliyordu, kendi kavmi Arap'tı. O kavmin Resulü kainatın da nebisiydi. Onun dışında başka dilleri konuşan kavimlere de yine Allah-u Teala Peygamber Efendimiz'e tabi olan Resuller vardı.
Evet.
Şimdi nereden çıkarıyorsun bunu diyeceksiniz. Bir defa İbrahim dörtte bunu açıkça söylüyor. Her kavme kendi işlerinden kendi lisanlarıyla göndeririz. O zaman İngilizce konuşan bir İngiltere'de veya Amerika'da veya herhangi bir yerde her neyse Almanca konuşan, Fransızca konuşan il, e, memleketlerde de kendi işlerinden Resuller vardı. Peygamber Efendimiz Arapça biliyordu ve kendi kavminin içindeydi. Şimdi onun yaşadığı dönemde de ondan sonra da kıyamete kadar da bunlar devam edecek. Müminun Suresinin kırk dördüncü ayet-i kerimesinde Allah Teala buyuruyor ki biz diyor senden önce de ard arda Resullerimizi gönderdik. Ama peygamberler ard arda gelmemiştir.
Evet. Yani nebiler ard arda gelmemiş.
Hayır. Aralarında fetret devresi mutlaka vardır.
Ve şunun da altını çizeyim müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadece dünyanın değil, kainatın nebisi dediniz.
Kainatın.
Evet.
Zaten bütün peygamberler kainatın nebisidir.
Evet.
Bütün peygamberler yani istisnasız Adem Aleyhisselam'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar gelen bütün nübüvvet sahibi yani nebiler, peygamberler kainata gelir.
Onun için şair diyor ki on sekiz bin alemin bir Mustafa'sı, adı güzel, kendi güzel Muhammed.
Evet. Kendi güzel Muhammed'dir.
Evet.
İşte onlar bütün kainata gelir. Ama Resuller sadece kendi kavimlerine gelir. Şimdi Allah-u Teala Efendimiz Hazretleri Bakara Suresinin seksen yedinci ayet-i kerimesinde de aynı şeyi buyurmuş. Biz diyor Resullerimizi arkası kesilmeksizin diyor göndeririz. Arka arkaya göndeririz. Ama bir bakıyoruz ee, şeyden Musa Aleyhisselam'dan şeye kadar e, İsa Aleyhisselam'a kadar bin yıl geçmiş.
İsa Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz'e kadar altı yüz yıl geçmiş. Ama Resuller arda arda göndeririz diyor Allah-u Teala.
Evet.
Mesela Peygamber Efendimiz'in döneminde yaşayan Resullerden bahsedeceğim şimdi. Bunu nereden çıkartacaksın diyecekler. Şimdi Allah-u Teala Yunus suresinin yüz iki ve yüz üçüncü ayet-i kerimelerini de şöyle buyuruyor. Onlara de ki diyor, bekleyin. Ben de sizinle beraber bekleyeceğim. Bunu hitap, bu hitap Peygamber Efendimiz'e.
Evet.
Allah Teala açıkça diyor ki, onlara de ki diyor. De ki dediği an direkt muhatap Peygamber Efendimiz'dir biliyorsunuz Allah Teala'nın. Bekleyin, ben de sizinle beraber bekleyeceğim. Sonra diyor, biz Resullerimizi de kurtaracağız, müminleri de kurtaracağız. Bakın şimdi orada bizi izleyen kardeşlerimiz, hocalarımız iyi dinlesinler, iyi izlesinler. Bu çok önemli. Biz diyor Resullerimizi de, Resulümüzü demiyor bakın.
Evet. Nebimizi demiyor.
Nebinizi de demiyor, tek Resulüm dese, Resulümüzü de, müminleri de dese o zaman sadece bu ayet Peygamber Efendimiz'e ait denir.
Evet.
Ama dikkat edin, orada ayeti kerimeye iyi baksınlar. Resullerimizi de, müminleri de mutlaka kurtaracağız diyor. Müminleri kurtarmak bizim üzerimize alınmış bir vaattir diyor Allah-u Teala. Bunu Peygamber Efendimiz'e söylüyor. Demek ki Peygamber Efendimiz'in döneminde de Resuller varmış. Çünkü onlara da bekleyin diyor. Sen de de ki diyor, ben de sizinle beraber bekleyeceğim diyor. Yani iki tarafta bekleme durumunda ve Allah-u Teala ileride bazı olayların olacağını söylüyor. Kendi yaşadıkları dönemde. Biz hem Resullerimizi hem de diyor müminleri kurtaracağız diyor. Şimdi Allah-u Teala'nın bu kadar açık ve kesin ayet-i kerimeleri var.